Başladı mı? Arkadaşlar hepinize merhaba. Sizlere Türkiye'de satılmayan ama Decathlon'un bence en ama en güzel çadırlarından bir tanesini göstereceğim. Şu an bir tık açtım ama topladığım zaman toplu halinde görmüş olursunuz zaten. Bu 2 second 3 kişilik easy modeli diye geçiyor. Fresh Black çok güzel bir çadırdır. Zaten birazdan anlarsınız neden bu kadar güzel dediğimi. Hem kurulumu kolay hem de gerçekten çok işlevsel, geniş bir çadır. Şimdi kuruluma başlıyoruz. Buraları ben hızlandıracağım. Bunu bu şekilde köşeye attık. Bak şimdi. Şimdi kapının bir tanesi oraya gelecek. Bir tanesi şu arkaya gelsin. Ve düz olsun. Şöyle olsun. Aynen. Baktığımızda örümcek kardeşimiz geldi. Şimdi biraz daha yer verdik. Tamam. Bu şekilde çok basit ve kolay bir kuruluma sahip. Öyle saldık. Bu şekilde tuttuk. Tatam! Çadırımız hazır. Aşkım gelir misin? Bu tarafa şöyle. Şöyle oraya doğru açımızı ayarlayalım.
Bu kadar. Tekrardan merhaba. Şimdi çadırla işimiz bitti. Çadırı kurduk. İçini birazdan göstereceğim. Çadırın enini 210, yatayda 218 ya da 220 olması lazımdı. Tam bilmiyorum ama doğrusunu sağ veya sol köşelere falan yapıştırır, yerleştiririm bir şekilde. Şimdi biliyorsunuz arkadaşlar, biz motorla geziyoruz. Ekipmanlarımızı göstereceğiz size. Diğer işte masadır, sandalyedir, ne tür şeyler taşıdığımızı. Şimdi aşkım gelir misin? Şöyle bir çantamıza iç dizaynına bakalım. Bu arada yatak konforuna çok önem verdiğimiz için yatakları hani tavsiye etmiyorum ama konfor açısından gerçekten ultra düzeyde evdeki rahatlığı sağladıkları için biz bunları tercih ediyoruz. Ama onun dışında daha kompakt şeyler mevcut. Şimdi çantamızın iç düzeni bu şekilde. Şöyle açalım. Bu arada çantamız MT900 90 artı 10 litre Forclaz'ın bir modeli. Yine Decathlon'dan almıştım zamanında. Çok güzel, çok işlevsel, gerçekten geniş ve çantanın şu şekilde açılması gerçek bir konfordur arkadaşlar. Hani üstten teker teker en alttakini almak yerine buradan hani açıp en alttakini, ortadakini her yere ulaşım sağlayabilirsiniz ve alüminyum sırt destekleri mevcut. Sırtınızda dağa taşıyabilirsiniz. Çok da yükünüzü hissetmezsiniz. Şimdi öncelikle X-Large bir piknik örtüsü. Bunu yatakları korumak için kullanıyoruz biz. Kolay kolay kesilip delinmediği için çadırın zeminine seriyoruz bunu. İç zeminine. Ama yerine göre sahile, kuma da kullanabilirsiniz. Çok güzel ve yırtılmaz kolay kolay. Bu aldığımız tek kişilik böyle sallanmalık ucundan falan filan hamak yani. Biz zamanda 400 liraya almıştık galiba. Şu an 850 lira gibi bir rakama buna sahip olabilirsiniz ve gerçekten işlevsel. Bir de hafif. Bunu da birazdan takınca görürsünüz zaten. Ondan sonra Stanley termos. Bunu nasıl övebilirim bilemedim ama Stanley'de çok lafa söze gerek yok. O yüzden bu da bu şekilde bir şey. Sonuçta kendi reklamını çok güzel yaptı. Yanan bir arabanın içinde hiç hasar almayan Stanley. Kullandığımız ve gerçekten tanıtmak istediğim yeni ürünler. Bir süredir modelleri vardı ama bunlar son çıkanları galiba. Sandalye bunlar. Küçük oldukları için tercih ettik. Biraz fiyatları tuzlu olabilir ama kesinlikle fiyatının karşılığını alabilirsiniz. Masaya geleceğim. Önce bir tane sandalyeyi sizin gözünüzün önünde kurmak istiyorum.
İçeriği bu şekilde parçalı. Evet, biraz uğraştırıcı gelebilir ama gerçekten hani böyle yakına geleyim. Şu şekildeki içine ip, lastik ayarlamışlar. Otomatik olarak kendi yerini buluyor ve oturuyor. Ondan sonracıma bu şekilde çok basit bir şekilde kurulumunu yapıp kullanabilirsiniz. Evet, aç kapa sandalyeler var ama bu motorda kamp için gerçekten ideal. Farkında bile olmadan farkındaysanız kurdum. Ben bile fark etmedim nasıl kurduğumu. Sonra bu pimleri bu şekilde yerleştiriyoruz. Ve sandalyemiz hazır. Yani bunu toplu halinden ötürü tercih ettik. Gerçekten ufak olduğu için. Ve kilosu da çok düşük. Bakayım bir 1.65 kiloymuş. Gerçekten işe yarar. Almanızı tavsiye ederim motorla kamp atıyorsanız eğer. Masaya geçelim. Masamızı aldığımız ufak 800 lira mıydı, 900 lira mıydı? Öyle bir tutarı vardı. Küçük sandalyelerle uyumlu. Taşıması kolay, hafif. Kurulumu kolay, dert yok, tasa yok. Al koy kardeşim. Üstünde tepinmem, tepinemem. Çünkü beni taşıyacağını zannetmiyorum ama gerçekten kaliteli malzemelerden yapılmış. Bunu da tavsiye ederim etmem. Tamamen kişiye kalmış bir şey. Çünkü alçak. Yani fiyat performans ürünü bir tık. Ama muadillerini daha uyguna bulabilirsiniz. Arkadaşlar son hali bu şekilde kampımızın. Artık güzelce yemek yiyip mangal malzemeleri aldık arkadaşlardan. Hediye verdiler gitmeden önce. Mangal falan yapmayı düşünüyoruz. Yemek yiyeceğiz falan. Son olarak size çadırın içini gösterecektim. Onu unutmadan göstereyim. Şöyle şuradan biraz alengirli bir yol olmuş. Şimdi çadır çift çıkışlıdır, çift kapılıdır, havadardır. Çift kapılı olması birçok açıdan avantajlı, bazı konulardan dezavantajlı.
Ama çift kapılı çadır tercih etmenizi öneririm. Çünkü olası bir yangın durumunda vesairesinde bir kapıdan çıkamazken öteki kapıdan çıkma imkanınız olabilir. Veya herhangi bir X farklı mevzularda, hayvan gelmesi durumunda vesairede. Çift kapılı çadır her zaman bir avantajdır ama çok da önemli mi bilmiyorum. Şimdi çadırımız bu şekilde çift kapılı, yukarılarda gördüğünüz gibi şöyle yakınlaştırayım. Çifter çifter, bir de bu kısımda, hani şu an kameraya aldığım kısımda da hava şeyleri var. Güzel bir şekilde hava akımı yaratılmaya çalışmış ve gerçekten de işliyor. Rüzgar olmayan bir yerde bile içeride esinti yaratıyor. Hatta şöyle göstereyim, hareketlerinden anlarsınız zaten. İki adet penceremiz mevcut. Sağlı ve sollu olmak üzere. Yatağımız Ultim Comfort'un tek kişilik modeli. 8 santim kalınlığında, 1.90 küsüre, pardon 2 metreye bilmem kaç santimiydi. Ölçülerini doğrusunu yazarım sizlere. Otomatik şişen modeldir. Birbirine klipslenir. Çok rahattır dediğim gibi yatak konforunda. Tulumumuz yine Ultim Comfort'un yurt dışından aldığımız bir modeli. Yastıklarla beraber almıştık. Birbirine çok uyuyor diye, güzel duruyor diye. 0 derece bir tulumdur. Yastıklar zaten pamuk. İçi yün mü artık pamuk mu onu bilmiyorum tam anlamıyla. Çadırın tavan kısmında bir tente mevcut. Eşyalarınızı koyabileceğiniz, işte gece telefonu açıp koyup film izleyebileceğiniz tavana bakarak öyle bir tente yapmışlar. Güzel olmuş, güzel bir detay. Pencerelerin üst kısmında ikişer adet olmak üzere tenteler mevcut. İşte cüzdanınızı, müzdanınızı vesaire koymanız için. Onun dışında şöyle söyleyeyim, iki kişilik yatağın yanına rahat bir şekilde bir kişi daha sığabilir. Yani 3 kişilik bir çadır zaten, ama 3 kişi rahat rahat sığar bu çadıra. Onun dışında başka bir şey yok. Kullandığımız lamba BL 200 lümen miydi? 1200 lümendi aynen. Çok eskiden almıştım onu da. Öyle kaldı. Çok memnunum. Tek başına yeterli bir şey lamba. Onun dışında başka da bir şey yok zaten. Manzaramız bu şekilde. Bu da benim vazgeçilmezim, hoparlörüm, Xtreme 4'üm. Canım benim. Abucu bucu. Bu kadar. Kendinize iyi bakın. Takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın.